Alo.
Hanımefendi hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba hocam. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Elhamdülillah efendim, saygılar sunuyoruz, dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Buyurun.
Dualarımız sizinle hocam. Ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben ikinci evliliğimi yaptım hocam yıllar sonra.
Evet. Efendim?
İkinci evliliğimi yaptım ben. İkinci kere evlendim.
Tamam. Evet.
Yalnız bana çok vaatlerde bulunaraktan işte oğlum okuyor falan, okulu bitirsin nikah falan yapacağım dedi. İmam nikahlı olarak evlendik ve kendisi yapmadı. 4-5 sene sonra yapmadı. Ben bazen çok üzülüyorum hocam, diyorum ki bana çok vaatlerde bulunduğu için, yerine getirmediği için ya bu insan ölsün gitsin diyorum. Yani bir insanı kandırmak günah değil mi hocam? Vaatlerde bulunup da yerine getirmemek günah değil mi?
Ya tamam.
Çok üzülüyorum hocam. Sonra işte ölmüş eşinin parasını alıyor kendisi. Kesilmemesi için bu ayrıca bir günah değil mi? Bunları da yerine getirmedi. Ben bu konulara çok üzülüyorum. Artık elimde tesbih hocam, gece gündüz Allah'ım bana nikah yapacak mı? Allah'ım bana nikah. Sürekli yani dilimde tüy bitti dua okumaktan. Okuyorum da sürekli, bekliyorum da, sabrediyorum da ama karşımdaki kişi hiç yapacak gibi de değil.
Evet. Şimdi şu anda dini nikahlısınız. Doğru mu efendim?
Evet, aynen hocam.
Peki. Resmi nikahınız yok herhalde şu anda.
Evet, maalesef.
Yok. Eşiniz, yani kocanız, efendim eski sizin de dini nikah kıyıyor sadece. Resmi nikah kıymıyor ki eski eşinden aldığı maaşı almaya devam etsin. Doğru mu?
Evet, evet hocam, aynen.
Sahtekarlık yapıyor yani. Devleti kandırıyor. Doğru mu?
Evet, evet hocam.
Tamam. Yani içinizden <laughs> şimdi sen en kötü şeyi düşünüyorsun kızım yani hanımefendi. Onu yavaş yavaş hayatından çıkarmaya çalış. Söz vermedi size, siz alacaklısınız ahirette. Mutlaka alacaklısınız. O vereceklidir ve Allah katında sorumludur, günahkardır. Sizin iyi niyetinizi suistimal ettiği için, size verdiği sözlerden caydığı için. Ama nikah vaadinizi, mesela size neler vaat etti? Umre'ye hacca mı götüreyim mi dedi, bilezik mi alayım, altın mı alayım, ev mi alayım dedi hanımefendi.
Hayır hocam. Dedi ki ben resmi nikah yapacağım şu zaman sonra dedi. O zaman geldiği zaman yapmadı. Ben onu Allah'a havale ediyorum. Zaten benim ilk evliliğimde de ilk önce evlendiğimde babam beni bile bile verdi birine. Bile bile verdi. Yani o kişi biraz kötü huyları vardı.
Yani kötü şeyler şu anda düşünmüyorsun. Kötü şeyler düşünmüyorsun şu anda.
Yok hayır, kesinlikle düşünmüyorum hocam.
Düşünme, düşünme zaten.
<laughs> Düşünmüyorum hocam.
Biz düşünmeyin, kötü şeyler düşünmeyin, iyi şeyler düşünün.
Allah'a havale ediyorum hocam.
Allah'a havale edin. Yani en güzel şey Allah'a havale etmektir. Onu yapmışsınız. Tabii yaptığı şey sahtekarlıktır. Çünkü devlet evlenmemek koşuluyla ona o maaşı veriyor. Doğru mu?
Aynen hocam, evet.
Devleti de suistimal ediyor. Devletin verdiği kuralları da suistimal ediyor. Belki Efendim bunu yapmasa, doğru hareket etse, bu tür insanlar olmasa devlet insanlara bir vereceğine iki verme imkanı bulacak. Bütçesi çoğalacak belki. Yani burada kul hakkı var, onu anlatmaya çalışıyorum. Başka kulların daha rahat yaşamasına engel olmuş oluyor dolaylı olarak da.
Ben bu arada hocam beddua da ediyorum bu insana. Geri bana döner mi bu? Hani beni kandırdı. Tekrardan sözünü yerine getirmedi diye çocuklarına da beddua ediyorum. Kendisine de ediyorum.
Ya çocuklarına beddua etmeyin.
Çünkü çocukları da onaylamıyor.
Çocuklarına beddua etmeyin.
Çocukları da onaylamıyor hocam babalarının evlenmesini, resmi nikah yapması.
Yok yok, çocuklarına beddua etme. Çocukları bu sahtekarlığı alkışlamıyorlardır belki yani. Veya çocuklarını dinlemiyordur adam yani. Çocuk yani günahlar ve suçlar şahsidir hanımefendi. Yani onun çocuklarını bağlamamalı. Onu Allah'a havale ediyorsan beddua ediyorsan şahsıyla ilgili yap bunu. Çocuklarını karıştırma diye düşünüyorum ben. Günah bu sefer haklıyken haksız duruma düşersin. Yani sen şu anda mazlumsun, zulme uğramışsın. Bunu yaparsan bu sefer zulmetmiş olursun. Günahsız olanları duana ortak edersen, kötü duana ortak edersen <laughs> günaha girmiş olursun. Bunu da yapmamaya gayret edin inşallah. Biz de size dua edelim inşallah, olur mu?
Teşekkür ederim hocam. Ben şu durumda yanlış anlamayın sizi, erkeklerden artık ben nefret ediyorum. Çok güvenim azaldı erkeklere.
Yani
Hakkımı helal etmeyeceğim bu insana. Ama dediğiniz gibi de şahsına beddua ediyorum. Allah'ından bulsun diyorum. Ne diyeyim hocam?
tabii Allah'ından bulur zaten yani. O Allah'ından mutlaka bulur yani. Peki saygılarımızı iletiyoruz hanımefendi.
Ben de hocam çok teşekkür ederim. Bizlere de dua edin.
Dua ediyoruz. Allah yar yardımcınız olsun inşallah.